Eylül, nereye geldik biz?
Evet.
Yayla evimize geldik. Sen salıncağa mı bindin? Çok mu zevkli? Size şöyle manzarayı göstereyim. Bunlar ekinlerimiz. Burada da diğer çocuklarımızın salıncakları var. Serenay, ne yapıyorsun bir tanem?
Eldiven alıp oturacağım.
Hadi bakalım. Toprakla haşır neşir oluyor çocuklar. Eylül Asel de salıncak keyfi yapıyor. Hadi öpücük at. Sen de toprakla oynayacak mısın? Sen de ot yolacak mısın? Yeşillik toplamak ister misin? Tamam. Hadi biraz salıncak keyfi yap. Ondan sonra topla.